Aferin sana. Allah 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 aferin sana. Aferin, aferin, aferin sana. <laughs> Ne içiyorsun?
Çay? Yapayım mı sana da?
Hmm.
Senden sonra biraz buraları değiştireyim diyorum baba ya. Eşyaları bir elden geçireyim. Ne dersin?
Benden sonra mı?
Ha?
Niye lan? Ölüyor muyum ben?
Hayır. Evleniyorsun. Selin ablaları taşınıyorsun ya.
Hmm. Nereden çıktı şimdi bu? Yok öyle bir şey.
E öyle konuşmuşsunuz Selin ablayla.
Konuşmadık bir şey ya. Uydurmasın.
O hayatta uydurmaz. Sen hatırlamıyorsundur ya. Hem ne var bunda yani? Git işte mis gibi. Karı koca, Umut falan. Gül gibi geçinip gidersiniz. Şükran da var. Evin işlerini halleder.
Sen de burada paşalar gibi yayıl değil mi? Yok ya.
Ne var ya? Kaç yaşında adamım. İşimdeyim, gücümdeyim. Tek başıma kalamaz mıyım?
Kalamazsın. Hem garip var. Ee, ben garipi bırakıp gidemem.
Ha beni bırakıyorsun, garibi bırakamıyorsun ha?
Lan aynı şey mi?
Ben aslanlar gibi bakarım garibe. Hiç aklın kalmasın. Arada uğrar bakarsın. Kaçmıyoruz ya bir yere.
Bana sepet hava söyleme. İnsan biraz üzülür be. Kaç yılımız geçti şurada beraber. Bir zil takıp oynamadın kaldı. Hallere bak be. Eşya meşya bakılıyor böyle ben gitmeden. Yuh be, yuh, yuh. Nankör herif.
Hiç lafı dolandırma baba. Senin derdin başka.
Neymiş benim derdim?
Evlenmek zor geliyor.
Yani... Yani zor değil de... Yani bu kadar yıl alışmışım bir başıma ya. Ne bileyim işte öf. Yani... E, güzel olacak galiba ama... Olur yani. O, o olur. Olur. Olur mu ya?
Ya bir de şimdi iç güveysi gibi gitmek falan. O da ağır geliyordur sana.
Şşş! Kim lan iç güveysi? Kim? Kim?
Aa, aa baba, aa, ya yapma, aa, aa.
Haddini bil tokmak kafa. Haddini bil, haddini. Haddini.
Baba, aa, aa dur, aa,
Beni delirtme. Bırak. Bırak. Bırak sen şaka falan yapma.
aa, baba dur, aa,
Hıyarı alsın. Hıyarı alsın. İç güveysiymiş. Kalk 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 kalk. Öldüreceğim seni. İç güveysiymiş.
baba dur, aa, baba.
İç güveysiymiş. Geç geç. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.